Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mahmut ve bugün Sinirli Öğretmen Baldi oyununu oynuyoruz arkadaşlar. Yılların oyunu, tüm YouTuber'ların oynadığı oyun ve grafikleri çok kötü bir oyun olan Baldi'yi oynayacağız arkadaşlar. Oynamamı söylemişsiniz, ben de sizi kırmayıp oynayacağım arkadaşlar. Yani oyunu indirirken bile sistem gereksinimlerini tost makinesi demişlerdi. Yani o kadar kötü bir sistem gerektiren bir oyun ama ben yine oynayacağım. Siz de elinizde otururken dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi burada seçenekler mi var? beş tane notebook bulalım herhalde. Bu.
Oh, hi.
Aa, başladık. Merhaba.
Welcome to my schoolhouse.
Oğlum sen niye beni takip ediyorsun lan? Oğlum arkasını göremiyorum. O derece bir manyak bu. Neyse. Burada okul kurallarını falan anlatıyor. Ha, okul kuralları gram şeyimde değil. Ay, hızlı koşmayı fazla harcamayalım şimdi.
Now it's time for everybody's favorite subject.
Ne diyor? yedi artı bir. Çok kolay. sekiz.
Great job!
üç artı yedi.
That's right.
Hmm.
Problem two.
Bir dakika, ne olabilir?
Three.
on.
You're doing fantastic.
beş artı üç. Tabii ki de sekiz bu.
Problem. Great job.
Wow, you exist.
That's right.
Yanıma gel dedi, sana ödül vereceğim dedi. Baldi abi ne vereceğim bakalım bana?
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Aa, para. Ne kadar güzel.
Just click on it with the left mouse button to pick it up.
Şimdi hemen ikinci, galiba beş tane bulmamız lazım. E ben de iki tane buldum bile.
Then, when you find some...
Diğer üçünü hemen bulurum.
Problem one.
dört eksi beş.
Four minus five equals...
Tabii ki de eksi bir.
You're doing fantastic.
sekiz eksi bir. yedi.
Pro- uh-huh, you got it.
Bu ne oğlum?
Problem three.
bir, yirmi bir, otuz bir.
Plus.
Sakin. otuz bir, yirmi bir, otuz bir yaptım. Bunun doğru cevabı yok mu lan pezevenk? Bana oyun yapıyor bir de. Ananı Sivas geliyor. Geliyor geliyor. Yanlış bildiğimizde de notebook. Ananı satayım. Geliyor lan. Gelme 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 gelme. Yağdır yağdır yağdır.
No running in the halls.
Ah. Ananı sik. Ananı.
Fifteen seconds. Detention for you.
Sen kimsin lan?
When will you learn?
Oğlum çık önümden. E çıkamıyorum. Koştuğum için mi ceza aldım? Ha, bu okul müdürü. Harika öğretmen diyor Baldi bir de ya. Neyse ölmedik Allah'tan. Koş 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 koş. Burada bir şey yok. <gasps> Ananı Ananı satayım. Geliyor geliyor geliyor. Lan oğlum enerjim bitti. Allah belanı. Abi vallahi özür dilerim abi. Abi para var. Para. Aldım. Piu. Oho gidiyor lan. Dur ver bana bundan bir tane daha. Gel gel. Bak gel. Baldi. Aa, ya sikerim belanı, siktir git. Amına koydum. Ya senin ne beni sikerim ya.
Ya aga ya, siktir git ya, ip atla diyor bana. İstemiyorum lan seninle ip atlamak. Aga Baldi'den kaçarken bunlar haberi bize gelecek mi? Bu ne?
Welcome to Baldi's Base.
Bunu seçelim. Loot.
Oh, hi.
Sıfır notebook. Ay hep aynı bölüm.
Welcome to my schoolhouse.
Oğlum sen hile yapıyorsun ama.
Now it's time for everybody's favorite great job.
dört
That's right.
dört dokuz.
You're doing fantastic. You're doing fantastic.
Ne oldu lan Baldi, sana koymak ne kolay. Hadi oğlum ya, bekletiyor cevapları yaptıktan sonra.
You did great.
Dur koşmayalım.
Come here and get your prize.
Koşmamızı harcamayalım.
A shiny quarter.
Ne diyor?
Just click on it with the left mouse button to pick it up.
Özür dilerim. Ee, tembel öğrencileri sevmem.
Then, problem one. You're doing fantastic.
Bir.
Good one.
Senin gibi hocanın da ben her şeyi sorduğu soruya baksanıza.
Problem three.
Kanka ne kadar saçma ama ya. Burada yanlış bilmemize rağmen öde ödülümüzü ödülümü ver. Koş koş koş. Onları.
No running in the halls.
Koşmadım gördüğün gibi.
Fifteen seconds.
Ya sen pezevenk misin oğlum?
Detention for you.
Koşmadım ya.
Your parents will hear about this one.
Bu ne diyor? Bu üzgündür diyor. Ee, bu seninle oyun oynamak istiyor diyor. Senin oyunun da senin de şimdi var ya. Onun yüzünden daha yeni öldük zaten. Hadi hadi. Müdürün odasında bu beni nasıl dövebiliyor? Ya si... Allah'ın aşkına ya.
Welcome to Baldi's Base.
İyisin.
Oh, hi.
Oh, vay.
Welcome to my schoolhouse.
Seni gidi. Oğlum bu oyunu bitirmek çok zor değil mi ama?
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
dört on bir, on iki sıfır e, eksi altı.
Good one. Uh-huh, you got it. Problem three. Good one.
Uhu. Hadi lan. Bu ne? Alabiliyor muyum?
You did great. Come here and get your prize.
Oğlum aşağı inmiyor lan. İmleci çok kötü bunun.
A shiny quarter.
Bak almıyor. Neyse.
Just click on it with the left mouse button to pick it up.
Ya da alınmıyor. Bu ne lan?
Then, when you find something you can use it on, right-click on the object with the quarter selected.
Dışarıda ne var? Oğlum ben buradan nasıl kurtulacağım? Bu ne oğlum? Gördüğüm en kötü sis oyun.
That's how you use items, you know.
Grafiklere bak oğlum. Adam yani bu oyunu yapması bir saatini almıştır. Allah Allah. Neyse çözelim.
Problem one.
iki. Çok zekiyim.
Great job.
A yok.
That's right. Problem two.
Sil.
Seven minus.
beş
Good one. Problem three.
otuz bir yirmi bir kırk yedi seksen dokuz otuz bir.
Plus.
Ok. Oğlum sen harbi pezemeksin ha. Oğlum bunun cevabı acaba YouTube'da falan yok mu ya? Koş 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 koş. Öğretmen bir daha gelirse ağzını ederim bunu.
No running in the halls.
Aa gelme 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 gel. Ya orospu.
Fifteen seconds.
Ya aga sen.
For you. When will you learn?
Ya abi ya. Ananı s- Haksızlık bu ama. Koş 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 yaldır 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 yaldır. Hadi oğlum gel.
Ay, ya siktir ya abi, ama bak böyle olmaz ama ya. Bu ne oğlum? Habire bir şey göster. iki bin on dokuz yapımı oyun galiba.
Welcome to Baldi's Basics in Education.
Ya çok saçma ya.
Oh, hi. Welcome to my... Now it's time for everybody.
Şimdi üç
Good one. Problem two.
eksi altı eksi bir.
Two. Mine. You're doing fantastic. Good one.
Çok zekiyim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ulan hadi ya, hızlı ol biraz.
You did great. Come here and get your prize.
Ver ödülümü.
A shiny quarter.
Devam. Let's go!
Just problem one.
iki.
Great job.
<laughs> Daha fazla soru.
That's right. Great job.
<laughs> otuz bir. Al sana an. Ya bir de o kaşlarını çatıyor ya. Oğlum sorduğun soru soru mu lan? Ne diyor? Amına koyayım, kaç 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 kaç. Sıraların dağınıklığı. O öğretmen bir daha gelirse onun ağzına ederim bu arada. Yine geliyor ya. Böyle bir şey yok. Bu ne lan? Aldım. Kaç? Ya e benim var ya. Ya orospu çocuğu ya. Ya ananı var ya şimdi. Ya atlamayacağım senle ip ya. Ya siktir git aga. Amına koyayım. Aga. Ya çok saçma ya. Vallahi bak. Ya sikeceğim belanı şimdi senin daha.
Oh, hi.
Pezevenkin herifi.
Welcome to my... Now it's time for everybody's favorite.
Problem oğlum, matematiğimizi geliştiriyoruz ama.
You're doing fantastic. I can't believe it.
Sorduğun sorulara bak.
You're great job.
Bir iki soru cevapladık.
That's right.
Profesör mü olurum oğlum ben? Matematik. Hadi hadi abi ya.
You did great.
Ödülün senin götüne girsin.
Come here and get your prize. A shiny quarter.
Oğlum koş bana, ben bundan nasıl kurtulacağım ya? Müdür geliyor, o geliyor, bu geliyor.
Problem one.
Ben anlamadım.
Great job. That's right. Uh-huh. You got it.
Hadi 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 ya. Senin o bükülen ağzını. Şu ne oğlum, tipe bak. Baldi. Baldi Bey lütfen beni rahat bırakın. Gelme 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 gelme. Geliyor vallahi geliyor. Dümdüz gideceğim. Hızlı. Bu ne? Hadi oğlum çok yavaşım. Hadi. Para var orada bu arada. Aa ödev. Vallahi ödev. O yana makas falan var. yedi dokuz dokuz çok yanlış yaptım. Hey zaten bir tane yanlış yaptım mı diğerini hemen sallarım aga, ne yapayım? Doğru yapmamı gerektirecek bir şey yok. Bu ne?
Excuse. Baldi'nin çükünü mü keseceğim?
No running in the halls.
Lan bu... Ya bak aga çok saçmasın sen.
fifteen seconds. Detention for you. When will you learn?
Her yerde karşıma çıkıyorum, vuracağım ağzına ya. Sen nasıl müdürsün oğlum? Ya gelecek bak şimdi ya. Ya abi ama bak. Bu ne oğlum, çorap lan. Mükemmel öğretmen diyor bir de ya. Saçma. Az bitmiş lan. Ananı kaç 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 kaç. Sen bir... Ananı...
No running in the halls.
Ya bir sik ya aga ya.
thirty seconds.
Böyle bir şey yok ya.
Detention for you. When will you learn?
Aga bu oyunu bir daha oynayalım. Ananı... Nereden geldin orospu çocuğu? Of.
Welcome.
Devam edelim. Ya bari en baştan burada başlat oğlum, sen gidiyorsun.
Oh, hi. Welcome to my school. Now it's time for everybody's favorite subject.
sekiz. Ben bunu yanlış olan sorusunu cevaplamasam en son onu cevaplasam olmuyor mu?
You're doing fantastic. Problem two.
yedi, sekiz, dokuz.
Three plus. I can't believe.
dokuz, iki.
Great job.
Bak şimdi ne yapalım biliyor musun bence, bekle.
That's right.
Bak ne yapalım biliyor musun? Oyunun hilesini buldum şu an.
You did great. Come here and get your prize.
Bunu cevaplamadan diğerlerini cevaplayacağım.
A shiny quarter. You need to collect two. You need to collect
Gidemiyorum.
Notebooks before you can use
two notebooks.
Gel buraya
These
these, before you can
dedim.
fours.
use
Sus lan.
Pick it up. Fours. Then, when you find something you can use it on, right-click on the object with Problem one.
Oyun başlamıyor. İlla bu lanet olası defteri cevaplayacağım. Haydi bismillah. yedi.
Three plus four equals.
Ananı yanlış. Oo shit. yedi eksi bir otuz bir.
Uh-huh. You got it. Problem two. You're doing fantastic.
iki yaptım neyse. Oğlum senin kaşlarına var ya şimdi. Ham hamura benziyorsun zaten. Koş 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 koş. Buradan geliyor, buradan mı geliyor? Bu sefer bu tarafı deneyelim bence. Aa!
No running in the halls.
Ya bak oğlum öldürürüm seni bak çocuğum.
fifteen seconds. Detention for you. You should know better.
Oğlum say. Bu ne lan? Sen nesin lan? Ananı sikim geliyor. Oo! Aa, enerji içeceği. Gel buraya. Geldim. Gel gel. Ya o da içiyor. Aa, arkama bakabiliyorum buna. Oh. Ya aga böyle bir şey. Bu ne oğlum habire? Ya çıldıracağım bak bu son derim ben bunları bak olmazsa. Ya bir Allah Allah.
Welcome to Baldi's Basic.
Vallahi bitiriyorum ha.
Oh, hi.
Bunda da olmazsa oyunu bırakıyorum.
Now it's time for everybody's. You're doing fantastic. Good one. Problem three. You're doing fantastic.
Eksi beş. Çok zekiyim. Gel bana ve ödülünü al. Hemen geliyorum öğretmenim.
You did great.
Burada her her defteri bitirdikten sonra enerjimiz fulleniyor.
Come here and get your prize.
Bu da ödül herhalde.
A shiny quarter.
Problem one.
yedi.
Good one.
Eksi iki.
Problem two. Good one.
Aga sorduğun soru değil ki oğlum, sen nasıl bir manyaksın ya. Hadi koş. Koş. Koş koş, şurada defter var zaten. Ya lütfen ama. Oğlum o müdür bir daha karşıma gelirse söverim bu arada. Oğlum okul dediğin de okul değil ki oğlum. Hapishane gibi tuğlalardan yapılmış. Oğlum yaklaştı lan. Gerçi böyle boşluğa basarak arkamıza bakabiliyoruz bu arada. Şaşırmayalım. Ya koş artık, vuracağım. Şöyle hoplayıp zıplayanları alabiliyoruz galiba. beş yedi yedi. Ee, iyi cevapladın. Bir sonraki sınıfa git diyor. Aferin. Bu, bu ne ki? Safety skill. Ananız geliyor. Ya sikeceğim ama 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 ya. Ya orospunun çocuğusun sen, biliyor musun? Sen var ya tam pezevengin birisin. Sen var ya. Ananı sikeyim. Kaç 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 kaç. Gelme gelme gelme. Senin bayını da şimdi senin de var ya. Oo de ah. Defter orada. Hadi. Eh, geleme galiba şu an. Eksi bir. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki, e, dört. Hadi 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 hadi. Geldi vallahi geldi. Hadi hadi enerjim full. Oh shit. Oğlum o öğretmen bir daha karşıma çıksın vallahi ya bağırırım burada. Hadi oğlum şu içeceği almam lazım. Haydi. Gel gel baldicik. Ya da şu an kullanmayayım, gerek yok şu an. Aga şöyle bir şeyler yiyip enerjimizi fullleyemiyor muyuz? Telefon diyor da. O ne oğlum, çorap mıdır? <gasps> Öde. Vallahi öde. beş tane yapınca bitiyor muydu? Ee, eksi bir. altı. beş. Bitti. Oyun bitti mi şu an? Oyun bitmesi lazım. Hiçbir şey olmadı oğlum. Kaç tane bulmam gerekiyor? Bu ne lan? Bu herhalde bir şey yapmaz bize. Selamünaleyküm çorap kardeş.
Koşmuyorum. Bak koşmuyorum. Gel. Oğlum ne oluyor lan? Uhu gidiyor. Baldicik gidiyor. Baldi bayağı uzaklaştı bizden. Aga enerjim niye dolmuyor? Bak sesi bile gelmiyor artık şu an. Çikolataları yesem acaba diyorum. Aga enerjim niye dolmuyor ya? Oğlum koşmuyorum. Koşuyorum desem var ya öldürürüm seni. Ödev.
Looks like it's sweeping time.
Ne oluyor oğlum? Bir. Yedi. Hadi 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 hadi. Hadi lan. Bas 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 bas. Ödev varmış lan burada. Tamam. Galiba ödevi yaparken gelmiyor. S- e, on üç. Hadi oğlum bitecek galiba. E, eksi eksi dört. Hadi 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 ya. Çok bekletiyor burada. Hadi hadi. Koş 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 koş. Ananı sik. yedi tane buldum oğlum. Daha ne kadar bulayım? Sen şaka mısın oğlum? Daha ne kadar bulayım? İçinden de geçemiyorum. Ananı geliyor vallahi geliyor. Şu kilitler ne yaşıyor, ne işe yarıyor hiç de bilmiyorum. Lütfen şurada defter. Efendim koşmuyorum. Oğlum eğlenceli oyunu korku oyununa bağladılar. Sinir oldum şu an. Ver şunu. Ver. Ver ver. Ene Ananı satayım. Oğlum ölürsem çıldırırım. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Aç şunu. Aç şunu. Aç şunu. Ana. Lan sen ne? Ama oğlum kazandım. yedi tane buldum işte. Ya o beni niye itti orada?
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Zaten kaybedecektim. O beni niye itti? Allah'ın belası ya.
That's me.
Siliyorum lan seni. Neyse arkadaşlar videonun burada sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda böyle saçma oyunlarla karşınıza çıkmayacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.